Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen yüzü Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlar getirdik. Bugün Sen Çal Kapımı fanları heyecanla ikinci fragmanı bekliyor. Bakalım ikinci fragman bu akşam yayınlanacak mı? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü Eda ve Serkan'ın birbirinden güzel fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.